Gizemli Kayboluş. bin dokuz yüz yılının Aralık ayında İskoçya açıklarındaki Flannan Adaları'nda yaşanan olay, tarihin en esrarengiz kayboluşlarından biri haline geldi. Üç deniz feneri bekçisi Thomas Marshall, James Ducat ve Donald McArthur bir gece aniden ortadan kayboldu. Geride hiçbir iz bırakmadan. Tuhaf İpuçları. Fenerin ziyaretçileri bekçilerin günlüklerinde tuhaf notlar buldu. on beş Aralık, "Şiddetli fırtına, hiç böylesini görmedim." on altı Aralık, "Tanrı hepimizi korusun." Ancak meteoroloji kayıtlarına göre o günlerde bölgede fırtına yoktu. Olası teoriler, birinci dev dalgalar. Kuzey Denizi'nin sert koşulları bekçileri denize sürükleyen dev dalgalara neden olmuş olabilir. iki Kaçırılma. Bazıları yabancı bir geminin bekçileri kaçırdığını iddia ediyor. üç. Doğaüstü olaylar. Yerel efsaneler adanın perili olduğunu söylüyor. İstatistikler ve sonuç, kayboluştan sonra Fener bin dokuz yüz yetmiş bire kadar otomatik sistemle çalıştı. Olay birçok belgesel ve filme konu oldu. Son söz yüz yılı aşkın süredir çözülemeyen bu gizem hala merak uyandırıyor. Peki sizce ne oldu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.